Eski eşi Amber Heard'e karşı itibar davasını kazanan aktör Johnny Depp soluğu efsane gitarcılardan Jeff Beck'le birlikte sahnede aldı. Heard ise şimdi kara kara tazminatı nasıl ödeyeceğini düşünüyor.
Davayı kazandı, eline gitarını alıp sahnede zaferini kutladı. Eski eşi Amber Heard'e açtığı itibar davasını kazanan Johnny Depp, İngiltere'nin başkenti Londra'da ortaya çıktı. Jeff Beck'in konserini izledi. Gitarıyla sahneye çıkıp arkadaşından rol çaldı. Haftalar süren duruşmaların stresini atıp kutlama yaptı. Sunduğum dağ kadar kanıt jüriye yetmedi diye isyan eden Amber Heard ise davanın ardından gözlerden uzak kalmayı tercih ediyor. Avukatı Amerikan NBC televizyonuna konuştu. Depp'in savunma ekibini suçlayarak sosyal medyada Amber Heard'ü şeytanlaştırdıklarını ifade etti.
Court found there, and we weren't allowed to tell the jury this, but the court found that Mr.
İngiltere'deki davada jüri Depp'in Heard'e birçok kez saldırdığını hükmetti.
Depp had committed at least 12 acts of domestic violence, including sexual violence against Amber.
Amerika'daki davada ise bunu jüriye söyleyemedik. Peki Depp'in avukatları bundan ne çıkardı? Amber'ı şeytanlaştırdı ve delilleri kararttılar.
So what did Depp's team learn from this? Demonize Amber.
Mahkeme Heard'ün 15 milyon dolar tazminat ödemesine karar vermişti. Tazminatın 5 milyonluk kısmı eyalet yasaları gereği 350 bin dolara indirildi. Yani eski eşine yaklaşık 10 milyon dolar ödemek zorunda.
Lack of foundation.
Ancak avukatı Heard'ün bu miktarı ödemesinin mümkün olmadığını açıkladı.
He was mad at me for taking the job with James Franco.
Amerikan medyasına göre Amber Heard'ün serveti yaklaşık 8 milyon dolar.
He
Peki tazminatı ödemezse ne olacak? Mahkeme parasına el koyabilir ya da Heard iflasını ilan edebilir. Bir seçenek daha var. O da haklı bulunan Johnny Depp'in tazminattan feragat etmesi. Ama Heard önce karara itiraz edecek.